Selam. Ee, yine canlı yayınların bir başkasındayız. Bugün Endolift'le ilgili konuşacağız. Endolift'le ilgili çok fazla soru geliyor ve e, merak edilen çok şey var. E, Endolift'in e, biliyorsunuz yirmi yıldır biz estetik alanında e, direkt teknolojiyi de kullanarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Birçok şeyi yapmaya çalışıyoruz ya da yapamadıklarımızı yeni cihazlarla, teknolojilerle nasıl yaparız onunla ilgileniyoruz. Endolift'in ilk e, dedesi diyelim bize iki bin sekiz yılında geldi. Yani cilt altına girip cildi ısıtma yöntemleriyle e, o zaman başladı. Sonra iki bin on üçte biz e, Thermilift'le devam ettik. iki bin on yediden beri de Endolift kullanıyoruz. Yani yaklaşık yirmi senelik bir hikaye Endolift. Her ne kadar yeni moda olsa da e, Endolift bir şekilde e, mantık olarak cildin altına girip cildi ısıtarak, yani bizim fasya dediğimiz ciltle e, kasın tutunduğu alandaki özel bir alan var. Burayı ısıtmak. Bu ısıtmak nasıl işe yarıyor? E, biz işte bir sigara jelatinin altından bir sigara, çakmakla ısıttığımızda nasıl büzüşüyorsa biz de cildi içeriden küçültmek için büzüştürüyoruz. Yani büzüşme hikayesi doğru ve kontrollü yapılırsa cilt ciddi oranda yüzde yirmi beşe kadar e, ölçülmüş çalışmalarda küçülüyor. yüzde yirmi beş ne demek? Eğer sizin burada ciddi bir sarkmanız varsa buraları doldurmak, buraları doldurmak, bu kadar bir yüz yapmak yerine e, bu alanı küçülterek siz buradaki başlangıç ve orta derecedeki sarkmaları ve fazla olan cildi küçültebiliyorsunuz. Şöyle gergin bir çene hattı oluşturabilmek için. Aynı şey göz çevresinde geçerli. Çünkü burada da gevşeyen ve bollaşan bir cilt var. Şöyle tuttuğunuzda geri geldiğinde bakarsınız. Elinize çok fazla cilt geliyorsa ya da kapağınızda aynı şey. Hatta ameliyat istemeyenler de, buradan kestirmek istemeyenler de burada da biz endolifti kullanıyoruz. Başka nerede kullanıyoruz? Özellikle dudak üstündeki barkod çizgilerinde, sigara çizgilerinde. Bu çizgiler biz güldüğümüzde buraya kadar giden bir dudak, tekrar büzüştürdüğümüzde minicik kaldığında bu alanda ciddi bir gevşeme oluyor. Bunu hala botoksla dolguyla çözmeye çalışan bir ekol var ama aslında buradaki alan ciddi olarak fazla bir cilt ve endolift gibi güzel bir ısıtmayla işe yarıyor. Peki endoliftle ilgili e, ne soruluyor? Fiyat soruluyor. Neden fiyat soruluyor onu bilmiyorum. Çünkü işte markete bile gidince herkes elinde işte alacaksa domates, otuz tane domatesi eline alıp içlerinden beğendiklerini seçiyor. Ama endolift sizin yüzünüz ve bu yüzde siz endolifti direkt e, herhangi bir şekilde fabrikasyon bir mobilyaymış gibi hizardan geçip e, sizin yüzünüze uygun yapılacağını düşünüyorsunuz. Cihaz çok önemli. İşte cihazlarla ilgili e, bir bizim neredeyse iki bin on yedi on sekizden beri kullandığımız bir cihaz var ki asıl Endolift e, markasını oluşturan cihaz o. E, sonrasında bir sürü de e, farklı bu işi yaptığını iddia eden cihazlar var. E, Şimdi ben bir vida sıkmak istediğimde bile e, elimde büyük bir tornavida takımı var. Çünkü büyük vida için başka bir başlık, küçük vida için başka bir başlık gerekiyor. Endolift'te nedense herkes aynı cihazı buraya girip çıkınca işi yapacağını ve bunun çok akıllı olduğunu düşünüyor. E, mesela yeni bir cihaz piyasaya geldiğinde gelip soruyor arkadaşlar, bununla ilgili ne düşünüyorsun, nasıl kullanılır diye. Onun bile e, yani aynı yemeği teflon tavada yaparsanız başka bir cevap alıyorsunuz. Düdüklüde yaparsanız başka bir cevap alıyorsunuz. Ya da süresi farklı ya da pişirme şekli farklı. Ya da içine işte air fryer'da yaparsanız başka bir şekilde pişiriyorsunuz. Ama nedense bizim bu ısıtma işlemini yapmak konusunda e, gelen sorular beni çok böyle ürkütüyor. Çünkü yüzünüzü teslim ediyorsunuz. Yani yüzünüzü teslim ederken ne olabilir? Ne olmaz ki yani bir şekilde biz ısıyla şunu yapabiliyoruz. kırk derecede biz kolajeni küçük bir şekilde uyarabiliyoruz. elli derecelerde, elli beş derecelerde biraz hasarlanıp onarılmasını sağlayabiliyoruz. altmış beş derecede de denatüre edip yeniden yapılmasını sağlıyoruz altmış beş yetmiş derecede. Bunlar iyi. Yani ben endolift yaparken şimdi bilmiyorsam, size kırk derecede bir ısı veriyorsam endolift gibi maliyetli bir tedaviye ihtiyacınız yok. Niye yok? Çünkü kırk dereceyi, kırk beş dereceyi başka cihazlarla da yapabilirsiniz. elli elli beş dereceler, orası da bir büyük sonraki hedef, daha büyük bir hedef, o doğru bir hedeflerden. E, güzel ısıtamıyorsam, yine elli beşe ulaşamıyorsam elli beşte de ama ben küçültmek için altmış beşe falan yetmişe çıkmam lazım. E, yetmişe çıkarsam o da okey. İstediğim sonucu elde ediyorum ve size çok güzel bir sonuç üretebiliyorum. Ama seksene çıkarsam bu sefer kalıcı hasar oluyor. Kolajen yok oluyor tamamen. Fibroz oluyor yani. Şimdi bu kadar hassas bir işi yaptırmak için e, ben gidip hani bu şey e, iyi bir yüz istiyorum. Bununla ilgili de ya da kötü bir bütçem var. Ama bunu yaptırmak için doğru şekilde yapılmazsa endolift sizin işinize bazen çok az yarayacaktır. Bazen de çok kalıcı hasarlar oluşturabilecektir. Yani fibroz oluşturabilecektir. Kolajeninizi tamamen yok edebilecektir. Ya da orada ona bağlı içeride yara, skar izleri, içeride kalan e, sertleşmeler ve onunla ilgili başka problem yaşayabileceksiniz. Bu alanda sinirlerimiz var. Bu sinirlerle ilgili işte kim yapıyor bunu? Ya kim yapıyor olduğu önemli değil. Anatomi bilgisi ne kadar iyi olursa olsun. Doğru ısıyı doğru yere veremezse bir şekilde yamukluklar oluşabilecektir. Neler olabilir? Çok uzun süre şişlikler, morluklar, ödemler olabilir yanlış yerlerde yapıldığında. Ki endolift yaptığımızda biz aynı gün akşamı hastalarımızı akşam yemeğine gönderebiliyoruz. Yani doğru ısıtmayla doğru tabakaya gidebiliyorsanız bu böyle. E, yani hani ben yemek yapmayı severim. Yıllardır da yemek yaparım. Yani e, öğrenciliğimden beri.
Neredeyse otuz beş seneden fazladır. Ama hani hala fırında güzel bir börek pişirmeyi bilmiyorum. Niye bilmiyorum? Çok uğraşmadığım için bilmiyorum ama ben şimdi fırın aldım diye herkes bana böreğini <laughs> getiriyorsa burada bir yanlışlık var diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü hani benim o fırın böreği pişirmek için altını, ortasını, üstünü çok iyi şekilde kıvamında size öğretmem lazım. Kaç yıldır yemek yaptığım önemli değil, evimde fırınımın olup olmadığı önemli değil. Ama bir yandan bakıldığında da hani ben Endolift fiyatı tamam beş lira ucuz olan yere gidip yaptırır mıyım? Onu iyi düşünün. O sizin yüzünüz, o sizin paranız. O paraları gidip bence saçınıza harcayın, kıyafetinize harcayın ya da bir tatil yapın, yapabiliyorsanız belli bir kısmıyla. Ee, onun üstüne koyup ya da. Bu e, bizim işimizin biraz hafife alınmasıyla ilgili. Benim yirmi yıldır gördüğüm sorunların en çoğu da artık e, komplikasyon diye arkadaşlarımız anlatıyor ama komplikasyon değil, malpraktis. Yani e, işin beklenmeyen e, sürpriz sonuçları tıpta her şeyde vardır. Yani yüzde üç, yüzde beş siz her şeyi doğru yapsanız da işler yolunda gitmeyebilir. İnsanla uğraşıyoruz. Ama bir işte işi bilmiyorsanız o zaman hepsi yanlış gidecektir. Yani yanlış giden bir işe e, ben arkasında durup e, bir şekilde burada mağdur olan ben olacaksam olmak istemem. Çok net olarak söylemek istiyorum. Dolayısıyla endoliftle ilgili gördüğüm en çok şeylerden biri mesela e, bu cihazın kendi e, kullan- özel şey sarf giderleri var. Başlıkları var. Aynı başlığı defalarca kullanmaya çalışan ki tek kullanımlıktır bunlar. E, yerler görüyorum. Nereden biliyorum bunları? Bunları da bildiğim yer e, satıcısından işte cihaz alıp cihazı e, hiçbir şekilde sarf malzemesini almayan yerler var. Yani doğru olarak ileten bir başlık yoksa enerjiyi istediğim yerde ben bu cihazı almış olmam hiçbir şey olmaz. Yani ben çok güçlü bir kola sahip olabilirim ama e, düğmeye basmak için parmağıma ihtiyacım var. O parmağım bir şekilde hedefi bulamıyorsa ya da o parmak çalışmıyorsa o düğmeye basmış olmam. Dolayısıyla endoliftle ilgili e, özel bir sistem ve çok e, dediğim gibi e, az verirseniz de enerji, çok verirseniz de ya da yanlış yere verirseniz de sizi mutlu etmeyecek bir şey. Bunlar komplikasyon değil, istenmeyen sonuçlar değil. Bunlar e, işi bilmemekle ilgili, işi yapamamakla ilgili kurallar. Ben çok iyi de olabilirim. Yani e, bir şekilde ben senelerdir de endolift yapıyorum. Ama işte e, fırında börek pişirmek gibi düşünün. Bu, bu iş şöyle bir şey. E, bana her seferinde yeni bir malzeme veriliyor. Yani bir hastanın e, bunun unu e, gerçekten o böreğe uygun bir un mu, bunu bir şekilde çok iyi tespit etmem gerekiyor. Gerçekten bu unla börek pişirilebilir mi? Ya da işte yeni bir fırın altını üstünü ne kadar pişiriyor? Farklı bir cihazla bunu yapabilir miyim? Başka bir endolift cihazıyla da e, yine aynı şekilde iyi sonuçlar üretip üretmeyeceğimi bilemiyorum. E, girişimsel bir işlem. E, hastalar korkuyor cildin altına girdiğimiz için. Korkmakta da çok haklılar. Ama korku bence e, işlemi satın almadan önce başlamalı. Yani size bu işlemi yapıldığında e, istediğiniz sonucu alıp almadığınızla ilgili e, yeterince ehil biriyle bir şekilde yapmanızı öneririm.
E, burada kendi reklamımı yapmaktan çok bu işi çok uzun süredir yapıyor olmanın verdiği deneyimler var. Çünkü Endolift'le ilgili de bu ara çok fazla sorun gelmeye başladı. Çok fazla sorun e, dolgularda geldi. İnsanlar yüzlerine ne olduğunu bilmedikleri şeyleri çok ucuza aldıkları için ya da işte benim bütçem bu kadarına yetiyor dedikleri için bazen gereksiz, bazen yanlış yerlere, bazen de anlamsız şeyleri yüzlerine enjekte ettirdiler. Şu anda belki bütün paralarını, bütün her şeyi, servetlerini harcasalar da onları oradan uzaklaştıramayan çok insan var. Çok canları yanıyor. Ee, onunla ilgili ortalıkta e, bir ümit ışığı arıyorlar. E, dolgularda olduğu gibi lazerlerde de oldu bu, başka lazerlerde de. Yani işe yaramadığını söyleyen büyük bir kitle var. Acaba doğru kullandık mı diye soruyu sormak lazım. Biz burada cihazlarla ilgili işte birçok şeyi önce kendimizde deneyip, e, ben kendi yüzümle ilgili de çok uğraşıyorum biliyorsunuz. E, doğum günüm de yaklaşıyor. Yılbaşından beri yaptığım şeyleri sizlerle paylaşacağım. E, yüzümü nasıl e, bir şekilde e, neyle ne, ne hale getirdim onu göstermek istiyorum. E, haricinde birçok uygulamada mesela bizim çok uzun süredir kullandığımız polilaktik asitler e, yeni bir şey olarak, trend olarak gündeme geldi. Sıvı yüz germe. Biz bunu neredeyse yirmi senedir yapıyoruz zaten kliniğimizde. Doğru hastaya, doğru alanda. Ama nedense hem hekimlerimizin hem de hastalarımızın farklı bir arayış var. Mucize arıyorlar. Yani ben bunu yaptırırsam öbür hiçbir şeye gerek kalmaz. Ya da ben bunu yaptırırsam bütün sorunlarından kurtulur. Maalesef böyle bir şey yok. Eğer biz bir e, tadilat yapıyorsak, bunu bir inşaat olarak düşünürseniz, benim suya da ihtiyacım var, kuma da, çimentoya da, fayansa da, elektrik borusuna da, su borusuna da, çatı için kiremite de ya da e, dış cephe kaplamasına da. Yani yeni bir yapıyı, ki insan vücudu bir üç boyutlu bir yapı. Sadece cildin üstünde ben elime bir e, en güzel boyayı alıp ya da en güzel badanayı yapıp ben bu işi yapıyorum e, diye düşünmek çok mümkün değil. Dolayısıyla işte en lüks robotu da alsak bu robotla ilgili bizim bu inşaattan bazı malzemelere ihtiyacımız var. Bunu yapmak için de bir sürece ihtiyacımız var. Yani betonu olduğu gün biz gelip içindeki boyayı yapamayız ya da e, çatıyı koyamayız. Her şeyin bir bekleme, kuruma, dinlenme süreleri var, oluşma süreleri var ya da bir bahçe gibi düşünürseniz bir meyve alacağınız ya da çiçek vereceği zamanı beklemeniz lazım. Bunlarla ilgili de dediğim gibi iyi bir danışmanlık almanızı her zaman öneririm. Çünkü e, ne kadar paranız olduğu dediğim gibi önemli değil. Yanlış bir şey yapmaktansa hiç yapmamak daha doğru. E, bu alanda da işte Endolift'te dediğim gibi şu anda çok fazla soruluyor, çok fazla görüntü var. E, ikincisi de e, şikayetler de çok fazla gelmeye başladı. E, önce kaybedeceklerinizi düşünün bir işlemi yaptırmadan önce. Ben bununla ilgili ne kaybederim diye düşünün. Çünkü yüzünüzün yedeği yok. Orada yedek parça da yok aslında. Yani biz inşaat gibi düşündük, anlattık ama yüzünüzde geri dönüş olmayan birçok şey olabilir. Bunun için lütfen e, kendinize ne yapacağınızla ilgili iyi araştırın. E, doğru adreslere gidin. Orada e, gerçekten de yapılacaksa hangi işlem olursa olsun bu işi ehil olarak çok uzun süredir yapan e, ve sonuçlarını Başka hastalardan da duyduğunuz, inandığınız şekilde e, olan yerlerde yaptırın. Önemli olan cihazı almak değil. Yani dediğim gibi ben e, hangi cihazı almam benim paramla ilgili ama doğru kullanıp kullanılmadığıyla ilgili de sonuçlar gelecektir. Unutmayın, bütün ressamların elinde de benzer boya ve benzer e, fırçalar vardır. Ama tabloyu oluşturan şey o kişinin yeteneği ve becerisi ya da onu nasıl kullandığıdır. Onun için e, bu konuda tekrar sizleri e, bu yirmi yıllık neler yaşadığımızla ilgili kısımda biraz böyle sohbet tarzında bilgilendirmek istedim. Bununla ilgili e, Endolift'le ilgili dediğim gibi e, yeni bir sürü cihaz geliyor. Bunlarla ilgili belki daha efektif olanlar olur, olmaz. Biz onlara da bakıyoruz. Onları da anlamaya çalışıyoruz ama e, Endolift kendi alanında bence vazgeçilmezlerden biri. Çünkü cildin üstünde lazerlerle inemediğimiz tabakaya inen özel başlıkla bizim e, özellikle yüzümüzü küçültmek anlamında alan olarak çok işimize yarıyor. İşte kaş, biz kaşları kaldırabiliyoruz, göz kapaklarını, buradaki kaz ayaklarındaki fazla cildi, göz altını, nazolabiyeli küçültebiliyoruz buradan cildi gererek. Dudak üstü kırışıklıkları, e, ağız çevresinde olanların hepsi. Yüz ovalini oluşturmak. Buradaki yağ değil bakın, gevşeme, boyun. Aynı zamanda kollarda kullanılıyor. E, karın gibi doğum sonrası sorunlarda kullanılıyor. Bazı hastalarımızın diz üstlerinde yaşa bağlı olarak gevşemeler ve fazla cilt olduğunda ya da iç bacaklarında ya da kalçaların e, daha böyle sıkı görünmesi için o alanda da vücut kullanımını da yapıyoruz. E, sorularınız olursa bize işte YouTube'dan, e, Instagram'dan, e, telefonla, mesajla ulaşabilirsiniz. E, anlatmamızı istediğimiz konularınız olursa, merak ettikleriniz olursa da yine direkt olarak sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir hafta olsun.